Tarafından öldürüldü.
Migren Türkiye'de her 6 kişiden birinde görülüyor. Hastalıktan en fazla da muzdarip olanlar kadınlar. Peki tüm baş ağrıları migren midir? Tedavisi var mıdır bu hastalığın ya da migreni olanlar ilaç kullanımında nelere dikkat etmeli? İşte tüm bu soruların cevaplarını içeren haberimiz ekranınıza geliyor.
Baş ağrısı sık yaşanan ama çoğunlukla pek ciddiye almadığımız bir sağlık sorunu. Bilinçsizce kullandığımız ağrı kesicilerle geçiştirdiğimiz rahatsızlık aslında çok daha önemli sorunların habercisi olabilir. Tam da bu nedenle migrene son, hayata devam sloganıyla hastalık bilinçlendirme kampanyası yapılıyor.
Yani migren türü baş ağrısı ülkemizde çok sık görülüyor. Araştırmalarımız bunu gösterdi. 6 kişide bir de biz bunu görüyoruz. Ve ne yazık ki bu kişilerin çoğu yeterli tanı ve tedavi almıyorlar. Dolayısıyla biz topluma direkt olarak bu kampanyayla ulaşıp migren türü bir baş ağrısı olduğunu duyurmak, ağrının özelliklerini duyurmak istiyoruz. Tedavi seçenekleri konusunda bilgilendirmek istiyoruz ve hatta tedavi olabilecekleri merkezlere de yönlendirmek istiyoruz.
Migrenin kesin tedavisi yok ama bu hastalığı kontrol altına almak mümkün.
Migren hastalığını kişide ortadan kaldırıcı bir tedavi yok ama kontrol altına alıcı tedaviler var. Atakları getirmiyoruz veya gelen atakları daha hafif geçirmesini, ağırlaşmadan ortadan kalkmasını sağlıyoruz. Tedavimiz bu.
Peki başı ağrıdığı için sık ilaç kullanan ve bilinçli migren tedavisi görmeyen hastaları nasıl bir tehlike bekliyor?
Eğer bir kişi ayda 10 taneden fazla ağrı kesici kullanıyorsa, yani bu şu demektir, 3 güne bir ağrı kesici alıyorsa bu artık aşırı ilaç kullanımına girmiş demektir. O bakımdan bu alınan ağrı kesici artık tedavi olmaktan çıkıp baş ağrısını getirici bir neden olmaya başlar. Bu ilaç aşırı kullanımına bağlı baş ağrısı dediğimiz durum ortaya çıkar.
Siz de www.migreneson.com sitesine girip hastalık hakkında daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz.
7 haftadır devreden